Selamünaleyküm çiçek seven dostlarım, nasılsınız? İyi misiniz? İyisinizdir inşallah. Allah hepinize iyiliği versin arkadaşlar. Benden sorsanız ben de iyiyim arkadaşlar. Ee, şöyle şu güzelliklerle videomu başlayayım arkadaşlar. Ee, şunlardan geldi. Sadece dört adet arkadaşlar. Şöyle koleksiyon tur bunlar. Şöyle göstereyim. Şöyle arkadaşlar. Ee, boyutu çok da büyük değil. Ee, yine de buradan söyleyeyim. Ee, şöyle yaprakları şöyle göstereyim. Öyle arkadaşlar. Ee, bunlar iki yüz elli T L'den arkadaşlar. Sadece elimde dört adet var. Ve şöyle bir aglenoma geldi. iki adet arkadaşlar. Sadece bu da e, şu iki yüz elli T L. Şöyle e, pembe, kırmızı karışık öyle. E, bu iki yüz yetmiş T L arkadaşlar. Biraz daha bu biraz ufak. Bu biraz e, boyutu biraz büyük. iki yüz yetmiş T L arkadaşlar. Ee, şöyle e, bir tane de aglenoma var. Burada şöyle biraz yaprakları şöyle zarar görmüş ama kendisi kökleri sağlam arkadaşlar. Bu yüz T L arkadaşlar. Şöyle yüz T L. Ee, sonra burada e, bir kindan var arkadaşlar. Şöyle boyutu uzun boylu ve iki köklü. Şöyle bakın. İki köklü. Boyu da gayet iyi. Ee, bu da e, yüz elli T L arkadaşlar. Şöyle bu tarafa çekeyim. Hmm. Yok arkadaşlar, bu iki yüz T L olanı. Ee, şurada boyutu biraz küçük olanları yüz elli T L arkadaşlar. Kusuruma bakmayın, sesim zor çıkıyor. Biraz rahatsızım. Dün de video çekemedim. Bugün video çekeyim diye e, video çekiyorum. Oruç hali. İşte öyle arkadaşlar. Ee, burada antorium siyah çiçekli. Şöyle. Ee, bu da iki yüz T L arkadaşlar. Kaçırmayın. Tek adet bu. Bu da e, özel turlardan.
Şöyle burada da e, antoryum beyazdan var arkadaşlar. E, kırmızı olan bitti. Sadece burada yüz elli T L olanı var. Şöyle. E, çok da kırmızı değil de şöyle rengi var. Açık bir öyle. E, sonra e, burada da birkin var. yüz elli T L olandan şurada iki tane. Şöyle. Ee, bu da aglenoma. Bu iki yüz T L arkadaşlar. Bu aglenomalardan şurada yine şöyle köklüleri var. Uç köklüsü bakın arkadaşlar yüz elli T L. Şöyle. Ee, bu da yüz T L arkadaşlar. Şöyle uç yapraklı şöyle. Şurada var. Ee, bu elli T L arkadaşlar. İki yapraklı. Ee, şöyle göstereyim. Sonra burada yaprak güzeli var. seksen T L. Burada da yaprak güzeli var. Bu da seksen T L. Ee, şurada maranta var arkadaşlar. Maranta da yüz elli T L. Şurada sarmaşık var. yüz otuz T L arkadaşlar. Ee, burada bir tane küçük marantamız var. Boyutu biraz küçük. Ee, bu yüz T L arkadaşlar. Ee, şurada melek kanadı var. Arkadaşlar çok da bir çiçek alamadım. Ee, çünkü bir aydır ki bekleten arkadaşlar var, ödemesi yapılmayan. Ee, lütfen buradan söylüyorum, ödemenizi yaparsanız çok sevinirim, mutlu olurum. Ve ben de e, çiçek getirmeye çiçek getirebilirim, öyle diyeyim arkadaşlar. Şöyle burada yeni şey çiçek ayırdık. Elif Çuvalcı arkadaşımız, Elif Hanım şöyle iki çiçek ayırdı. Yine istedikleri var, ekleyeceğiz çiçeklerini. Elif Hanım, burada sevgilerimi, selamlarımı buradan gönderiyorum. Şöyle Hanife Hanım'ın çiçekleri, şöyle aglenoması, şöyle episkiyası. Öyle arkadaşlar, başka arkadaşların herkesinkini paylaştığım çiçekleri. Öyle arkadaşlar, hepinize buradan sevgilerimi, selamlarımı gönderiyorum. Hepinize Ee, ödemeyen arkadaşlar öderseniz çok sevinirim. Ee, ve bayrama doğru, bayrama kadar ben de evimi biraz e, çiçekleri kargolayıp azaltıp e, sonra temizliğimi yapıp bayrama hazırlık yapmam lazım arkadaşlar. Öyle yarın e, e, bir begonya turu gelecek. Sadece üç adet arkadaşlar, çok tatlı, e, küçük büyütte. Saksısı boyutu küçük e, ama e, özel tür e, begonyalardan e, çok tatlı, çok güzel e, görüntüsü var. Sadece üç adet kalmış, onu getireceğim. Onu da bekleten arkadaşlara ayıramam. Çünkü bekleyince ben de her zaman söylüyorum. Rex begonyalar e, yaprakları hemen hemen e, bana e, çürüme yapıyor evimde güneş görmediği için. Şunları zor zor şu camın önünde koyup kurtarıyorum arkadaşlar. Şöyle yaprakları bazen çabuk çabuk sararıyorlar. Şöyle yeterli bir güneşi alamadıkları için öyle oluyor. Hepsiniz şöyle almak isteyenler varsa burada olan çiçeklerim, yeni gelen iki tane aglaonemam var. Aglaonema isteyenler de vardı. Şöyle bu koleksiyon turu arkadaşlar. Bunu da kaçırmayın derim. Şöyle harikadır. Şöyle arkadaşlar. Sonra kendi çiçeklerimi de şöyle göstereyim. Ha, silver de var arkadaşlar burada. Silver. Bu da iki yüz T L. Yine bir tane küçük silver var. Şöyle yüz T L arkadaşlar. Öyle arkadaşlar. Bundan da isteyen arkadaşlar var ama maalesef hala da gelmedi. Şu çiçeğimden e, çok sevindim. Yeni yeni geliyor demiştim size. Şöyle şöyle çıktı. Yeni şu alttan da şu yanlardan da geliyor. E, bunu e, yeni diktim e, fide olarak. İnşallah tutarsa yine satışını yaparım. Ee, ama tutmadan da önce arkadaşlar, bazı arkadaşlarımız ayırttılar. Şöyle bundan da isteyenler var maalesef. Ee, tekrar bazen hemen gelmiyor serada da bir gelip geçiyor. Öyle arkadaşlar, bazen e, geldiğinde işte kaçırmayın diye boşuna söylemiyoruz. Öyle arkadaşlar. Ee, şöyle arkadaşlarımızda burada çiçekleri var. Ee, şurada bir hanımın e, sarmaşığı var.
Ee, şurada kurdelesi var. Şöyle arkadaşlar, burada kendi çiçeklerim. Bunu da e, dediğim gibi köklerini bayağı toprağı içine koydum. Şöyle. Bakalım e, yeni yavruları gelirse birlikte gözetleyeceğiz arkadaşlar. Şöyle göstereyim episkelerimi. Maşallahımızı alırız teyzeleri. Baya baya şöyle şöyle bebeklerini veriyor. Bunları da saksılara geçireceğim. Biraz daha büyüsün. Büyüyünce şöyle burada da bir güzelim. Şöyle kollarını atmış. Şöyle marantamda şuradan bir yaprak verdi. Şöyle bir dal çıkıyordu. O da bir yaprak verdi. Bir tane saksıda da böyle e, kürdelen vardı. Arkadaşlara hediye gönderdim onu. Biraz çiçeklerimi rafımda azaltayım dedim. E, şöyle bu marantam da var. Çok güzel arkadaşlar. Kaçırmayın. İki adet marantam var. E, gerçekten e, güzel türler bunlar. Hmm, çok nazlı bir tür değil. Şöyle görüntüsü de çizgileri de harikadır. Öyle arkadaşlar, bu sarmaşık da öyle çok güzel bir türdür. Bundan şu anda elimde kalmadı. Sadece e, şu sarmaşıktan var elimde. Ama öbüründen elimde kalmadı. Şöyle e, buradaki aa, şu tomurcuk açmış. Şuna bakın. Tomurcuk minicik küçücük haliyle tomurcuk açmış ve buradan yavru geliyordu arkadaşlar. Şöyle şöyle göstereyim, yanından yavru geliyor ve burada tomurcuk yapmış. Bazen e, yabancı şeylere izliyorum. Tomurcukunu koparıp atıyorlar arkadaşlar. E, tomurcuğu e, çok da e, güç vermesin diye e, bunu yaprakları güzellikleriyle şu yanlardan yavru versin diye çiçeklerini koparıyorlar. Çok e, izledim, öyle yapıyorlar arkadaşlar. Bu da benim episkem. İnşallah bunda yavruları büyüyecek. Bunları daha saksılara geçirmedim. Şöyle filtreli şöyle şey yaptım. Ee, öyle koydum. Kendisi de öyle büyütülmüş. Öyle alışmış diye. Ay benim aglenomalarıma hepsi çiçek açmaya başlamış. Şuna da bakın. Bu da tomurcukta durmuş. Bunu da bilmem, ben de koparabilirim belki.
Neyse bir açsın sonra koparayım. Şöyle arkadaşlar, bu üçüncü yaprağı geliyor şu anda. Şu geldi. Bu bunun gibiydi. Bu açtı. Bu da açtı. Şimdi bu da geliyor. İşte yeni getirdiğim tür bundan arkadaşlar. Şöyle pembeli. Bakın. Alt yaprakları kırmızıydı. Sonradan pembeli çıktı. Öyle arkadaşlar. Burada monsteram var. Bunda saksı değişimini yapmam lazım. Bir sürü işim var ama şimdilik dursun. Ramazan sonrası, bayram sonrası bir çiçeklerimi toprağa ederken, şeyleri derken uğraşacağım inşallah. Öyle arkadaşlar. Bir gönlüm diyor şunu da şuradan kessem mi? Tekrar çoğaltsam mı? Öyle diye düşünüyorum. Şöyle arkadaşlar bunlar e, kendinden böyle e, gözüküyor mu? Şöyle şöyle suları çıkıyor. E, şuralarından da şöyle yaprakların ucundan da aynı e, Difenbahyaları da öyle oluyor diye duymuştum. Onun gibi işte bunlar da böyle damla damla şöyle yüzlerinde şey su, su oluyor, damla oluyor. Bazen fark ediyorum. Öyle arkadaşlar. Ee, bu da Birsen Hanım'ın e, aglenoması. İşte bende bazen alt yaprakları sararmaya başladı. Sararıyor bazen. Şöyle. Burada da aglenoması var. Burada. Yine de kendi gönderdikten sonra toprağlarını değiştirince yine e, vitaminlerini verince daha güzel olacaklar. İşte bakım lazım arkadaşlar. Yavaştan e, kargolarınızı gönderince siz de evinizde bakımlarınızı yaparsınız. Öyle arkadaşlar. Ha, şurada da ceylan gözüm var. Çok güzel açmış. Şuna bakar mısınız güzelliğine? Gerçekten harika çiçek açıyorlar. Arka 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 açıyorlar. Hem de tomurcuk tomurcuk. Gerçekten e, açan çiçek e, bir kalon şeyle şunları daha sardunyalar bunlar çok güzel açıyorlar durmadan arka arka.
Öyle arkadaşlar. Bir Japon gülümüz açıp bitti, sahibine gitti. Ee, bu da Mübarek Hanım'ın e, Japon gülü. Şurada tomurcukları var. İnşallah bunu da göndersem kendisine açsın, e, mutlu etsin. Şöyle göstereyim. Burada da bol tomurcuk da şöyle. Beyaz bu. Kendim çok açan değil de tomurcuk olanını aldım ki Mübarek Hanım'a gittikten sonra e, çiçek açsın diye. Öyle arkadaşlar. Şöyle burada difenbahyalar var. Şurada da Zeynep ablamınki var. Şöyle bu komple şurası Zeynep ablamın. Ee, Özlem kızına da kendine de aldı bunları. Ve burada e, Nur Hanım'ınki var. Nur Hanım da e, sardunyaları aldı. Şöyle bol tomurcuktalar. Şöyle burada e, Selin Hanım'ın e, difenbahyası. Bakın dediğim gibi şöyle şöyle damlaları çıkıyor. Bu Marianne isimli şey. Şuradan e, yaprak yoktu. Yaprak geliyor. Çabuk gelişen bir tür olduğunu fark ettim arkadaşlar. Şöyle yaprakları yoktu. Ben de gelince yaprak e, çıkarttılar. Hatta e, şurada hmm, Fusun Hanım'a ayırmıştım. Yanından bir yav, e, yavru çıkıp e, yaprak çıkarttı. Gerçekten e, getirdiğimde böyle bir şey yoktu. Kimin kısmetindeyse şöyle hemen yavru çıkarıp hemen şey oluyor. Şuradan da bir yaprak geliyor. Yaprak yoktu. Şöyle. Burada Zeynep ablamın da Özlem kızını aldığı, buna da geliyor. iki üç günde bayağı açacak. Burada açtı bu. Bu da aynı onun gibi kıvrık duruyordu. Şöyle büyük yaprak olarak yapraklarını açtı. Şöyle. Bunu fark ettim işte. Çabuk büyüyen bir tür olduğunu, çabuk yaprak çıkarıyor. Öyle arkadaşlar. Şuna da geliyor. Ee, şöyle göstereyim. iki üç gün içinde yine göstereceğim. Acayip bir hemen hemen şey oluyorlar ama daha sulamadım. Sulamam lazım. Aa, şuna da yavruları yoktu arkadaşlar. Şuradan yavrular gelmiş. Bunu da şöyle şöyle iki yavru şuradan gelmiş. Şu yavru vardı. Şu yavru vardı. Ama şunlar da gelmiş. Öyle arkadaşlar.
Öyle arkadaşlar. Bugünlük videom bu kadar olsun. Şu dört adet koleksiyon durumuz şeyini alokasya turundan bu da kaçırmayın derim. Şöyle öyle arkadaşlar. Hepiniz Allah'a emanet olun. Ee, sonraki videolara görüşmek üzere. Hoşça kalın. Ee, beni destekleyen arkadaşlarıma çok çok teşekkürlerimi iletiyorum. Sevgilerimi iletiyorum. Hepinizden Allah razı olsun. Abone olmayıp izleyenler abone olup destekleseniz çok çok sevinirim arkadaşlar. Ee, yarın gelecek inşallah çiçekleri yine paylaşacağım sizinle. Ee, çok az e, alıyorum çünkü dediğim gibi e, biraz ödemelerim az olunca biraz fazla çiçek alamadığım haller oluyor arkadaşlar. Hepinize Allah'a emanet olun. Görüşmek üzere. Hoşça kalın arkadaşlar.